Arkadaşlar yepyeni videoya karşınızdayım. Şimdi uzun zamandır video çekmiyoruz. Şimdi gidiyorum kendi mekanıma. Şimdi mekanda hiçbir şey yok. Ben gideceğim kendime bir şey alacağım. 12K var. Bu 105K, ben bir şeyler çalacağım. Ben bunu çalacağım direkt. Patapimi. Niye çalamadım? Kendi mekanıma döndüm galiba. Yeniden doğa basmışım. Bır bır baba kim burada mıydı? Burada da değil. Nerede bır bır patapim? Arıyorum bır bır patapim buradaymış. Buradan girilmiyor mu ya? Ne oldu arkadaşlar? Ha. Çıktık, şimdi kendi bir şey alalım. İlk olarak Boneka Ambalabu'yu alacağım. Boneka Ambalabu. Şimdi direkt mekanı kapatalım. Gidelim. Şimdi böyle şeyler var işte. Tung Tung Sahur'u 5K'ya alabiliriz. Tung Tung Sahur'u da aldık. Bombardilo gitti. Acaba buraya girsek ne olur? Girilmiyormuş. İki tane Tung Tung var. 5K var. Ben de bir tane daha Trippo alayım. Bunu alamıyoruz. Paramız yok zaten. Bitti paramız. Boneka gelsene benim mekanıma. Ha, belki gelmiş. Boneka Ambalabu. Hemen böyle paralarımızı alalım. Tung Tung'u kaça satıyorsun? 2500'e. Bunu 2000'e. İşte öyle şeyler var. Fiyatlar var. Ben bir şeyler çalacağım. Hiç görmeden gireyim diyecektim. Karakterlere ne oldu? Şimdi ne yapayım? Mekan da yok. Var da çok bir şeyler var. Bir de mekana giremiyoruz. Böyle bir şey var. Şimdi kendi mekanında bir şeyler çalabilirler. Kapat. Birisi girmemiş. Şimdi hemen kapatalım. Şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? Çok iyi şeyler var ama 40K'lık altın şeyi ben alacağım. Buraya gidiyor. Buranın da kilidini açabilseydik çok iyi olurdu. Çok iyi karakterler var içinde. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. İsmimiz Azan 3, orada videolarımız var. Çok video yok tabi. Çünkü uzun zamandır video çekmiyoruz. Şimdi ben altın boneka ambalabu'yu alacaktım da hemen kilitledi. Turet var burada. İşte böyle şeyler var. Ben yine paramı toplayayım. Benim mekanım nerede? Heh, Mihouse diye bir isim işte. Bunu bana ver, nereye götürüyorsun? Ben seni mekandan çalayım. Lili Lilarila'yı.
Hayır hayır hayır, vurma vurma. Hemen gidelim. Yeniden doğduk. Mekanımızı kapatacağız. Hemen şöyle mekanı kapatalım. Şimdi böyle eşyalarımızı aldık. 10K'mız var. Boneca tata sahur alabilirim. Tata sahur. Ta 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 sahur mu ne? Ben bunu da alabilirim. Nubini bir şey. Boneca bu var. Bunun ismi ne ya? İşte yazıyor da okuyamadım. Altın şeyi çalıyor. Altın şeyi benim. Bırak bırak bırak. Bizde sopa vardı. Sopamız nerede acaba? Hemen buradan şey yapalım. Aa, bunu alalım. Para vereceğimize kendimiz çalalım. Hiç para vermeden alalım. Şimdi böyle koyalım. Koyduk. Bu kaç getiriyor? 10K getiriyor. Çok bir şey getirmiyormuş. Ablabı da almak istemiyorum çok ya. Şimdi bizim güzel bir İtalyan beyin çürümesi çalmamız gerek. Şimdi biz bir paramızı toplayalım. Paramızı bir güzelce toplayalım. Heh. Tamam. Kendi mekanımıza gidelim. Mekandan bir şey mi çalındı? Yok, bir şey çalınmamış mekandan. Burada ne kendi kendine şey yap. Birisi colletimi çalmış. Kim çaldı lan? Çık git. Bende sopa yok. Heh, sopamızı alalım. Karakterimiz gitti ya. Ben şimdi gidiyorum. Seni dövmeye geliyorum. Geliyorum sen. Nerede lan o karakter? Nerede lan o tropo tripo mu ne? Birisi çaldı karakterimi. 4K'lık şey altın bu ne kambala bu var, ben aldım. Heh, sen mekanında bir şey alalım. Ne oldu lan, bunlar hile yapıyor. Kapıyı kapatıyor, biz de yeniden doyur. Tung tung, ben şimpanzini bananini alacağım. Bananini götüreceğiz seni bananini. Vuruyorlar vuruyorlar. Soktuk. Şimdi kapat mekanı. Birisi geldiğinde gösteririm. Kim şimpanzini bananimi hiç kimse çalamaz. Hemen sana vuracağım. Sen kimsin lan? Vurma. Mekandan çık çabuk. Şimdi tung tung sahuru satıyorum 2500'e. Ta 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 sahuru da satıyorum. Bunun ismini bilmiyorum tam olarak. Bunu da satıyorum. Bu ne kabalo bu kalsın. Ben bu şey yapmaya çalışacağım ya. Full altın şey yapmaya çalışacağım bugün. Altın şeyleri alacağım. Aslında li 15 saniyede 2K verir. Alabilirim aslında.
Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar, şimdi hemen bunu alıyorum, götürüyorum ablabı. Tamam. Arkadaşlar şimdi bunu da koyalım. Arkadaşlar biraz sonra videomuzu bitireceğiz. Nerede? Bunu çalmıştı ama ben bırakmam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bu video bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirim tuşlarını da açmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar.